Hayırlı işler.
Ya hayırlı işler.
Kolay gelsin abi.
Evet arkadaşlar. Neco?
Lupen. Geldi geldi.
Aynen, merhaba abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Ama onu
Ey maşallah be.
Ver abi güzel çeksin videoyu.
çekim yapacak ya. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, buradan başlıyoruz. 1 kilo 300 gram burası. Burası böyle 200 lira. Var mı isteyen?
Neco?
Burası 200 lira.
Aha. Hallederiz.
Evet.
Abi
Evet, burası böyle 1,5 kilo.
İsmini de söyle.
Abi bu şimdi ot balığı olarak geçer. Lapindir, farklı bir balık. Burası 1,5 kilo. Burası da 250 lira. Var mı isteyen? Evet, bir tane kefalimiz var 700 gram. Burası 200 lira. Var mı isteyen? 200. 700 gram. Evet. Burası 850 gram. Bu da 200 lira. Var mı isteyen? Evet. Burası 1 kilo 300 gram. Burası böyle 700 lira.
700.
700 geldi. Var mı artıran? 700. 700. Sabri abi.
Neco bana verdiniz bu bak yapalı.
Evet abi. O sizin taraftan gelmiş.
Tamam o zaman.
Evet, burada 1 kilo 300 gram adabeyi var. Burası böyle 250 lira. Var mı isteyen adabeyi? 1 kilo 300 gram 250 lira.
Ne mi veriyorsun?
Yok abi. Rüştü abi alıyoruz. Evet. 1 kilo 200 gram kefal, burası 300 lira. Var mı isteyen 300? 1 kilo 200 gram. Evet, burada karışığımız var. Burası 200 lira olduğu gibi. Burası 700 gram. Bu da 200 lira. Var mı isteyen 200? 1 kilo 400 gram burası. Burası karışık. Burası olduğu gibi, burası 300 lira. Var mı isteyen 300? Evet, bir tane turnamız var. Burası 250 lira. Var mı isteyen 600 gram? 250 lira. Evet, 1 kilo 300 gram, 350 gram kefal var. Burası böyle 350 lira. Var mı isteyen? 350. Evet, burada 1 kilo barbunumuz var. Burası 500 lira. Var mı isteyen 500?
Evet, burada 1 kilo sarpamız var. Burası 250 lira. Var mı isteyen 250? Evet. Burası da 300 lira. Var mı isteyen? Karışık dülgerle beraber 300 lira. Var mı isteyen? Evet, bir tane daha turnamız var. Bu da 300 lira. 750 gram. Var mı isteyen? Evet, 550 gram. İki tane bir de küçüğü var. Yanında barbun var. Burası böyle 600 lira. Var mı isteyen? Kırmızı. Evet. Burası böyle 1 kilo. Burası da 600 lira. Evet. Burası böyle 700 lira. Var mı isteyen? Mercan. 700. Evet. Burası da 700 lira. Evet, sarpalar 250 lira kilosu.
Alayım o sarpayı.
Hangisini vereyim abi? Şunu mu?
Ver abi. Aynısı.
250. Evet abi, bu da 250, bu da 250. Var mı isteyen? Sarpa. Evet. Burası böyle 500 lira. İki tane gopes var. 700 gram. Burası böyle 150 lira. Var mı isteyen?
Onu da alayım.
150 geldi. Var mı arttıran? 150.
Hadi.
Evet. Şurada barbunlarımız var. Evet. Burası böyle 800 lira. Var mı isteyen? 1 kilo. 800. Evet abi. Ben söyledim söyleyeceğimi. Takdir sizindir. Buyurun. <laughs> Hangisi?
Ahtapotu söylemedim.
Bir dakika.
Var bunlar değil.
Şunu mu?
2 kilo 300 gram.
Şunu.
Satıldı mı?
Hayır hayır. Ahtapotun
Abi burası 700 lira. Var mı isteyen? Veriyorum 700. 700 lira Sabri.
Ahtapotun fiyatını söyle.
400 lira. Normalde 500 lira, 400 lira. 2 kilo 300 gram var orada. 800 lira. 2 kilo 300 gram bize hediye olmuş. 300 gramı 800 lira yani. 400, 400, 800. 2 kilo 300 gram çünkü.
Rüştü abi alır mısın?
2 kilo ahtapot normalde toplam fiyatı 500 lira. Kilosu. Evet, o Sabri'nin 700 yazdınız.
Yazdım.
Tamam. O abinin oradaki tarafta veriyoruz tabii.
Arkada. Evet arkada.
Evet arkadaşlar.
Başka
Var mı isteyen?
İyi, biz bunu alırız o zaman. Bir torbaya daha koy.
Tamam, ver onu. Bir torba da koy Neco.
Nece koy bir torbaya.
Yaz abi. 800 lira.
Evet. Abi kırmızıyı böyle bir şey oluyor ama. <laughs>
Milyonlarca balık çıkıyor içinden ama bir tane değil.
Ha? Nasıl içi? Beyaz mı? Ayır onları.
Yumurtalar hayır.
Onları ayır. <laughs> O siyahını bırakma içinde bir zahmet. Evet abi. Var mı isteyen? 600 lira abi.
Maşallah kefale bak.
Hangisini almıştın? Sabri'nin mi?
Hayır hayır, orada benim.
O abinin. Aldı onu. Burası 600 lira. Var mı isteyen? Burası bak 550 gram. Burası da 450 lira yaptım. Var mı isteyen? 450. 550 gram. Evet. Bugün balıklar sihirli oldu ha.